Şimdi bir diğer e, ifademizde string ile isim soyisim yazdırma. Şimdi burada string'i kullanacağız. String isim, burada isim ve soy ismi bu sefer string içerisinde tanımlayacağız. Çünkü string neydi? Kelimeleri tutardı. Kelimeleri e, kaydederdi kendi kütüphanesine. Kelimeleri kullanabilmemizi sağlardı. String isim dedik. Bir de string soy isim diye tanımlayalım. Soy isim diye string'i bir de tanımladık. Bu sefer bunu cout'un içine yazdıracağım. Cout burada ne olacak? Lütfen isim giriniz. Lütfen isim giriniz. Şimdi burada şunları büyük harfle yapalım. Bizden sistem bir isim isteyecek. Deminki gibi isim yazıp bir isim atamadık. Demin mesela string'e bir isim yazıp isim atamıştık. Hani şu şekilde yapmadık bunu bu sefer, bakınız. Şuradaki string ismi şuradaki gibi string isim eşittir. Çift tırnak içerisinde işte Ahmet şeklinde demin yazmıştık mesela. Burada şimdi bu ikisinin farkında burada şu kısımda sizin yazdığınız cout'un içerisine direkt Ahmet ismi yazılıyor. Buradaki belirlediğiniz değişkeni bunu, bu ifadeyi direkt ekrana çıkartıyor. Ama şu kısımda şu şekilde yazarsanız ismi sizden ister, sizin istediğiniz bir isim ekrana yazılır. Siz ne ismi girerseniz ekrana o yazılır. Bunun ikisinin farkı bu. Şimdi burada bunu yazdık. Şimdi ikinci olarak soy isim de istedik. Buradan gene şimdi bu değişkeni atacağız. Cin hem isim hem soy isim için değişkeni atacağız. Cin buradan bunun değişkenine isim isim yazdık. Şimdi bizden isim istediğinde bunu girecek. Bir de soy isim isteyecek. Cout ne olacak? Lütfen lütfen soy isim giriniz diyeceğiz. Soy isim giriniz. Şimdi şunları noktalı virgül koyalım. Hata vermesin program. Burada da soy isim diyeceğiz. Cin olarak soy isim dedik.
Şimdi burada kullanıcının adını soyadını yazdıracağız demiştik. Bunun devamında cout kullanıcı adı, hop, kullanıcı adı diyeceğiz. Küçüktür küçüktür işaretini koyduktan sonra burada isim için istediğimiz değişkeni yazacağız. Yani ismi yazacağız buraya. İsim. Daha sonra end line deyip bunu kapatacağız. İkinci olarak cout kullanıcı, tabi Türkçe karakter kullanmamaya özen göstereceğiz. Soyadı diyeceğiz. Burada bu sefer soy isim için kullandığımız şuradaki soy isim ifadesini buraya yazacağım. Atamasını soy isim üstünden yaptık çünkü. Bunu da burada kapattık. Bunu çalıştıracağız. Çalıştır bunu. Şimdi ne olacak? Bizden bir isim isteyecek. Burada isim istedi. İkinci olarak bir soy ismi isteyecek. Daha sonra burada kullanıcı adı, artık ne isim girdiysek, mesela Emir, soy isim olarak işlem diyeceğiz. Kullanıcı adı Emir, kullanıcı soyadı işlem mesela bu şekilde bizim karşımıza geldi. Yani benim buraya girdiğim isimle soy isim değerini, şey soy isim e, kelimesini burada kullanıcı adı, kullanıcı soyadı olarak bize gösterdi. Bu stringle isim soy isim yazmak. Yani string kelimeleri kendi hafızasında tuttuğu için buradaki isim soy ismi de direkt sisteme kaydetmiş oldu. Şimdi bir de int ile sayıları yazdırmak var. Onu da gösterelim size hemen. Şimdi int main'in içerisinde int diyeceğiz. Int birden fazla değişkeni tek değişkenin çatısı altında tanımlayabiliyoruz. Mesela atıyorum ki biz iki sayı toplayalım, çıkartalım, çarpalım, bir de bölelim. Ne olacak o zaman? Mesela buraya sayı bir diyelim.
Sayı bir. Virgül diyeceğim. İkinci sayı olarak sayı iki dedim. Bu iki sayıyı tek bir int çatısı altında tanımladık. Tek bir int değişkende bunu tanımladık. Bunları toplayacaktım. Toplam diyelim. Çıkartmak için fark diyelim. Çarpmak için çarp diyelim. Burada yine Türkçe karakter kullanmamaya özen göstereceğiz. Bölmek için de bol diyelim. Böl. Bunu bu şekilde yaptık. Bu int de bizim kullandığımız değişkenler. Şimdi bunları nasıl kullanacağız onu gösterelim. İlk baştan kullanıcıdan sayı girmesini isteyeceğim. Cout birinci sayıyı girsin mesela. Sayı bir değerini girsin. Ne olacak? Birinci sayıyı giriniz. Birinci sayıyı giriniz. Birinci sayı nereye bağlı? Şuradaki sayı bir değerine bağlı. Ben geleceğim az önceki gibi bu değişkeni, bu sayı bir yazdığım değişkeni buraya atayacağım. Atayalım. Sayı bir. Yine burada end line'ı koyduk. Şimdi sayı bir şeklinde bunu atadık. Atamayıp da mesela bunu bu şekilde atamayıp da mesela bunu çalıştırsak, çalıştır. Birinci sayı giriniz sıfır mesela. Ben bunu bu şekilde görmek istemiyorum. Birinci sayı sıfır olmasın. Sayıyı ben gireyim. Şimdi ben bunu bu şekilde atarsam sanki sayı bir mesela şöyleymiş gibi görünür. Mesela şöyle dedim. Sayı bir eşittir beş olsun mesela. Şimdi burada çalıştırdığım zaman çalıştır. Birinci sayı giriniz beş. Ne oldu? Benim buradaki int altındaki sayı bire tanımladığım beş değeri buraya yazıldı. Neden? Ben burada int altında sayı biri tanımladım. Burada ben ne dedim sisteme? Şunu demek istedim. Ben sana sayı biri tanımladım. Sen o sayı birin değerini al. Direkt bu birinci sayıyı giriniz ifadesinin karşısına yaz. Şurayı geri alıyorum. Burada ben herhangi bir sayı bir değeri tanımlamadığım için sistem varsayılan olarak bu ifadeden dolayı sayı bir eşittir sıfır dedi. Sayı biri ben kendim yazmak için buradaki end line'ı kaldırıyorum. Kaldırayım. Aşağı, aşağıya indim. Cin diyorum. Sayı bir diye buraya yazıyorum. Tabi sayı biri bu şekilde değil. Şöyle yazıyorum. Çünkü Buradaki S büyük. Hatta bunu da sileceğim. Çünkü biz bunu buraya yazdık zaten. Sayı biri biz buraya yazdık. Şimdi mesela bunu çalıştıralım. Çalıştır. Bizden şu anda herhangi bir e, sıfır değerini görmedik. Sayıyı girmemizi bekliyor. Birinci sayı giriniz. Girelim. yirmi beş olsun mesela. Girdik, bitti. Çünkü kod burada bitiyor. Şimdi bu şekilde bunun ayrımını da göstermiş olduk. Yani tek satır halinde şu şekilde deminki gibi yazarsanız, hatta şöyle bunu şu geri alın, heh, bu kadar yazarsanız burada ne dedi? Sayı bir tanımlıdır. Ben direkt buradaki birinci sayı giriniz eşittir. Sayı bir değeri her neyse onu yazarım demek. Program bunu anlıyor. Ama burada sayı bir değeri tanımlı değil. Tanımlı olmadığı için bunu varsayılan olarak, yani default olarak sıfır olarak anlıyor. Biz bunu kendimiz tanımlamamız için cin bu sefer büyüktür büyüktür işaretini koyuyoruz. Dikkat edelim buraya. Cin'den sonra büyüktür büyüktür işareti konulur. Yani okların yönü sağa doğru bakacak. Ne olacak? Sayı bir. Biz burada int'te sayı bire nasıl yazdık? Şu şekilde yazdık. Aynısını buraya da yazacağım. Ve herhangi bir tırnak işareti falan burada kullanmıyorum. Direkt noktalı virgülü koydum. Buradan da şu kısımların hepsini sildim. Şimdi burada sayı bir dedim. Birinci sayı bu bizden tanımlayacak. Birinci sayı burada girmemizi isteyecek. Tamam. Aynı şeyi sayı iki için de yapacağım. Cout. Bu sefer de ikinci sayıyı giriniz diyeceğim. Yine şey kullanmıyorum. Türkçe karakter kullanmıyorum. İkinci sayıyı giriniz dedim. Buradan cin bu sefer sayı iki dedim. Sayı ikiyi yazdık. Burada da ikinci sayıyı benden isteyecek. Bunların toplamını, farkını, çarpımını, bir de bölümünü istiyor benden. Şimdi ne olacak? <clears throat> Pardon. Burada bunları atamamız lazım. Toplam nasıl yapılacak, fark nasıl alınacak, çarpım nasıl yapılacak, bölme nasıl yapılacak? Bunları programa tanıtmamız gerekiyor ilk önce. Ne olacak o zaman? Toplam diyeceğim. Toplam eşittir dedim. Şimdi burada int'in içinde ne yazıyorsa ben buraya bunu yazmam lazım. Toplama nasıl yapılır? Bunu buraya yazacağım. Yani gerçekten bunu geleceğim buraya aynı birinci sınıf çocuğu gibi <laughs> yazacağım. Ne olacak? Sayı bir artı sayı iki diye bunu C plus plus'a tanıtmamız lazım. Sayı bir artı sayı iki. Bunu bu şekilde yaz, topla dedik. Toplamı yaptı. Şimdi böyle olduğunda toplamayı yapacak. Mesela bunu çalıştıralım, görelim. Çalıştır bunu. Şimdi birinci sayı giriniz. Mesela on iki olsun. İkinci sayı giriniz on beş olsun.
Bir dakika. Bizim burada bir sıkıntı çıktı galiba. Hemen ben buraya bir kontrolleyeyim. Hmm, tamam. Şöyle yapacağız. Şimdi bunu biz buraya tanımladık. Sadece sayıları yazdı. Toplamını vermedi. Hemen şuradan cout'u toplam değer olarak yazdırmamız lazım. Mesela cout toplam ya da sayıların toplamı da diyebiliriz. Sayıların toplamı şeklinde yazacağız. Çünkü Türkçe karakteri bunun içinde kullandığımız zaman ne olduğunu bir önceki videomuzda göstermiştik. Kutu şeklinde gösteriyordu. Burada aynı şekilde yine deminki gibi burada int'in içerisinde ne atadıysak burada da bunu bu şekilde atayacağız, yazacağız. Toplam şeklinde yazdık. Burada end line'ı bitirdik. Şimdi bu burada bitti. Bunu compile and run yapacağım. Birinci sayı girelim on iki, ikinci sayı on beş olsun. Sayıların toplamı yirmi yedi. Ne oldu? Şu oldu. Az önce ben buraya girdiğim iki sayı toplam olarak burada belirtmeme rağmen bana sayıların toplamı falan yazmadı. Sadece birinci, ikinci sayı yazdı, bıraktı. Burada bu sefer toplam yazdı. Niye? Çünkü ben bu toplamı bir cout'un içine atadım. Şimdi burada mesela az önce birinci sayı cout'un içine atadım. Şurada sayı bir var. Cout'un içine atadım. Sayı ikiyi de cout'un içine atadım. Bunları gösterdi. Ne dedik? Cout'un içine atanan şeyler ekranda yazılır. Şuradaki ekranda yazı olarak çıkar. Az önceki şeyde buradaki ekranda yazı olarak çıkar. Cout'un içine atadık. Ama ben bu toplam değerini az önce cout'un içine atmadı, atamadığım için, cout'un içinde bunu bu şekilde yazdırmadığım için bu ekranda gözükmedi doğal olarak. Şimdi bunu burada gördük. Sayıların toplamı bu şekilde yazıldı. Şimdi de farkını yaptıralım. Fark diyelim. Farkın da sayı birden sayı ikiyi çıkartsın. Sayı bir eksi sayı iki olsun. Şimdi fark bu. Ben bunu bu şekilde çalıştırdığımda yine mesela birinci sayı, ikinci sayı bir de toplamı gösterecek. Farkı göstermeyecek. Sebebi de az önce söylediğimiz gibi cout'un içerisine sayıların farkı şeklinde yazmadık. Yani gelip de şunu şu şekilde şöyle yapalım. Cout burada sayıların farkı, burada gene Türkçe karakter olmamasına dikkat edeceğiz. Buradaki farkı temsil eden şu fark kelimesini buraya yapıştırıyorum ve end line deyip satırı sonlandırıyorum. Bu şekilde olduğunda ise şöyle gösterelim size. Birinci sayıyı giriniz. Bu sefer Farkta sayı birden sayı ikiyi çıkartacağı için birinci sayı ikinci sayıdan büyük bir şey olsun. Fark pozitif çıksın diye. Mesela birinci sayı yirmi bir olsun. İkinci sayı da mesela on dört olsun. Salladım. Tıkladığımız zaman toplamı otuz beş, farkı yedi olarak bunu burada gördük. Burada bu, bakın cout'un içerisine farkı atadık ve geldi bana yirmi birden on dördü çıkardı, yedi olarak bunu buldu. Buraya dikkat etmek lazım. Farkı da bu şekilde yaptık. Şimdi çarpmaya geçeceğiz. Bu sefer çarp dedik. Tamam. Hatta çarp demeyelim, çarpım diyelim. Daha böyle bir düzgün olsun. Şuraya da bolum diyelim. Çarpım şeklinde bunu yazacağız. Az önce söylediğimiz gibi buraya ne yazdıysak buraya da aynısını yazmamız gerekiyor. Eşittir dedik. Çarpımı da sayı bir. Şimdi çarpımı şu şekilde gösteriyoruz. C plus plus'ta gelip de normal çarpı ya da nokta şeklinde değil. Matematikteki bilgisayar, bilgisayar dilindeki matematikte çarpı olan şu yıldız işaretiyle gösteriyoruz. Şununla. Şu şekilde gösteriyoruz. Bu yıldız işaretini de e, şuradaki backspace tuşunun, yani şu enter'ın üstünde silip geri gelmek için kullandığımız tuş var ya, onun adı backspace tuşu oluyor. O tuşun hemen iki solundaki tuşla bulabilirsiniz. Yani klavyede soru işareti yapmak için kullandığınız tuşa basarak bu işareti ekrana yazdırabilirsiniz. Ya da üçüncü bir tanımla numlock tarafındaki değil de klavyenin üst kısmında, sol üst kısmından başlayıp yan yana giden bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır tuşlarında sıfırın hemen sağındaki tuşa basarak bu yıldız işaretini çıkartabilirsiniz. Sayı bir çarpı sayı iki diyeceğiz. Burada yine bunu tanımlamamız lazım. Hemen tanımlayalım. Cout burada sayıların çarpımı şeklinde bunu yazacağız. Buraya da çarpım yazıyorum. Çarpım. Buraya da end line'ımı koydum. Bu da bu şekilde oldu. Bunu da compile and run yapacağım. Bu sefer farkın eksi çıkması önemli değil. Birinci sayı on olsun. İkinci sayı mesela fark eksi çıksın, mesela on iki olsun. Burada fark eksi çıktı, bakınız. Birinci sayı on, ikinci sayı on iki, fark eksi çıktı. Eksi iki farkımız. Toplamı yirmi iki, on artı on ikiden yirmi iki, fark, farkı eksi iki demiştik zaten, çarpımı da yüz yirmi. on ile on ikiyi çarptı. Çarpımı yüz yirmi oldu.
Şimdi de bölüm var. Lakin burada int tam sayı olduğu için, pardon, şuradaki int tam sayı olduğu için bölümü tam olarak bölemeyecek. Mesela şöyle gösterelim hemen size hızlıca. Bölüm, buradaki yazdığımız gibi bunu da buraya yazacağız. Bölüm eşittir diyeceğim. Bu sefer sayı biri sayı ikiye bölsün. Sayı bir bölü diyeceğiz. Bölü de bu slash işaretini kullanıyoruz. Klavyede bu az önceki tarif ettiğimiz yedi tuşundan bunu yapabilirsiniz. Ya da numlock'taki yani numlock takımının olduğu klavyenin sağ tarafındaki numlock tuşunun hemen sağında bulunan işareti kullanarak da yapabilirsiniz bunu. Sayı biri sayı ikiye bölsün. İyi, tamam, bölsün de şu şekilde bölecek. Hemen bunu tamamlayalım. Sayıların sayıların bölümü diyelim. Bolumu şeklinde bunu yaptık. Buraya da bolum dedik. Burada end line'ı koyduk. Şimdi bunu bölecek. Bakın bunu nasıl bölüyor. İşte böyle bölecek. Bakınız. Mesela yirmi beş ikinci sayıda mesela altı olsun. Hatta altı olmasın, iki olsun. yirmi beş bölü iki normalde on iki buçuk yapar. iki olsun. Eşittir dedik. Bakın bunların üçü normal. Toplamı yirmi yedi, yirmi beş artı iki, yirmi yedi farkı yirmi üç, çarpımı elli. Bu üçünde sıkıntı yok. Geldi geldi bölümde on iki dedi. Şimdi normalde yirmi beşi ikiye bölerseniz bölüm on iki olmaz. on iki buçuk olması lazım. Ama biz burada int değişkenini atadığımız için bölümü tam sayı olarak bize gösterdi. Yani bölüm normalde on iki buçuk ama biz buraya int değişkeni koyduğumuz için on iki buçuğu bize en küçük tam sayı olan on ikiye yuvarladı. Yani on iki buçuktan küçük en büyük tam sayı on iki olduğu için bize on iki şeklinde gösterdi. Ben diyorum ki bunu virgüllü göstersin. Burada on iki değil on iki buçuk yazsın. O zaman ne olacak? O zaman da buradaki int'i aynı demin yaptığımız gibi virgüllü sayıları göstermek için double değişkenini kullanıyoruz demiştik. Buraya double değişkenini atayacağız. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Gene yirmi beşi ikiye böldürteceğim. Birinci sayı yirmi beş olsun. yirmi beş, ikinci sayı iki olsun. Böldüğümüz zaman bakın buradaki sayıların toplamı yirmi yedi, yirmi üç, burası far, şey, farkı yirmi üç çarpımı elli, bölümü on iki buçuk oldu. Yani dediğimiz gibi burada double kullandığımız zaman tam sayı haricinde ondalıklı sayıları da yazmamıza program imkan sağlıyor ve bizim buradaki e, bölüm işlemini de sıkıntısız bir şekilde yapabilmemizi program bize olanak sağlıyor. Buradaki bölüm işleminde o şekilde sıkıntısız bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bugünlük bizden bu kadar. Videonun bu kısmı zaten bir saat bir şey oldu. Bu videoyu bölüp de yayınlayacağız. Yani bu C plus plus'ın gerçekten uzun bir konusu. Diğer pardon, diğer bölümleri de e, oynatma listemizin içerisinde <clears throat> bulabileceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.